Merhaba, iyi haftalar. Hektaş günlük grafik. Şimdi Hektaş'ı aşağıda 7 civarlarındaki, burada 6.90, bakın önemli olan destek hattı artık burası. Yani 200 güne o kadar yaklaştı ki Hektaş. Dip dibe geldiler o 200 günle. En kötü pozisyonda orası takip edilmeli. Arada da bir saniye. Arada da bu 7.20 civarlarında bir ara destek yaptı oraya. Daha önce de oradan alımlar gelmişti. Orayı takip etmek lazım. Yani ara destek olarak 7.20 civarları ve hani en önemli şey 6.90. 200 gün ortalaması orası. Hem de şu gördüğünüz yukarıdaki tüm en kötü ihtimalle senedin alımlarının başladığı yer bugüne kadar. Bir kırılım oldu bu hafta Hektaş'ta. 20'nin üstüne çıkıldı. İkinci gün kapanışını aldık. Bakın güzel bir hareket bu. Hem hacimlerin arttığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. Son bir ayın üstünde hacimler var. Hem de alımlar geliyor. 20 üsteli kırılmış. 50 güne doğru bir hareket var. Yani 8.40'a doğru bir hareket var. 8.40 direnci önemli bu hafta. Takip edilir. Geçiliyorsa artık yukarıda bir 9-9-10 civarları, o 9-9-10 aralığı bir direnç seviyesi. En yukarıda da zaten 10 lira var burada. Yani 10 liranın üstüne Hektaş bugüne kadar kapanış yapamadı. Hatta 10 liranın üstüne değil de artık kapanışları şey yaparız, baz alırsak 9.70'in üstüne falan pek kapanış olmadı geçmişte. O bant takip edilir. Dolayısıyla o 9.10 9.20'de geçiliyorsa bakacağımız bant yukarıda o 9.70'den 9.80'den başlayan 10.5'a kadar giden o hatta bakılır. Bir daha orada ne yapıyor? Kapanışlar geliyor mu gelmiyor mu? Çünkü dediğim gibi kapanışlar itibariyle bir kere 9.60-70'in üstü pek yok Hektaş'ta. Hacimlerin de diyorum ya artması olumlu yani. Bu bizim çok görmek istediğimiz bir şey. Yükselen fiyat, yükselen hacimler. Daha ne olsun. Şimdi aşağıda ne var onu söyleyeyim. Hani 7.70 çok kısa vade pozisyon açıyorsanız mesela bir arkadaş yazmış ya ben doğru yerde alıyorum da kar edemiyorum. O satamamaktan kaynaklanıyor. Pek çok vatandaşta vardır yani. Şimdi birileri arkadaşlar burada yorum yazsa, herkes bir tecrübesini yazsa kesin vardır yani. Olur. Kıyamazsınız satamaya. Kıyamadığınız zaman yavaş yavaş önce karı bir eritirsiniz. Duygusal bakarsınız trading yaparken. Ya kesin döner, bir daha gelir, oraya geçer falan derken bir bakmışsınız zarardasınız. Yani bu işin duygusallığı olmaz. Bu işi duygusal yapıyorsanız bunun bedelini de ödersiniz yani, açık söyleyeyim. Teknik trade ediyorsanız, ama uzun vade yatırımcılık, temel analize göre yatırımcılık başka bir şey. Ondan bahsetmiyorum. O yüzden böyle çok böyle 1-2 günlük pozisyon açıyorum ben. Hani çok böyle durmam taşımam diyen arkadaş varsa onlar için de 7.70 önemli bir alan. Yani 7.70'in 7.75'in altına sarkıyorsa, kapanış veriyorsa tüm üstüne çıktığı kısa ortalamaları kırmıştır. Yani orada bir kırılım varsa ona dikkat etmek lazım. Ha ne olur en kötü dediğim gibi zaten 7.20'ye uzanan 7.20 civarları bir destek, ara destek. Hani oraya doğru gidiyor olma ihtimalini düşünebilirsiniz.
Ya umarım bu hafta 8.40'ı şöyle bir geçer de o bu da. Yani en azından şu borsaya birkaç kağıt taşısın, hareket getirsin ya. Yani ben mesela Ereğli'ye sevindim yani kaç haftadır takip ediyorduk. O da kıramıyordu tabii, 18.40 mıydı desteği? Oraları kıramıyordu en sonunda. Kıramazsan o desteği, sürünürsen sürünürsen bir yerde yukarı gidersin. Ya şu şeyi arttırıyor yani, borsaya bir hacmi arttırıyorlar. İyi oluyor yani, bir tetikliyorlar. Birileri taşıyacak abi. Birileri bir hareket getirecek ki başka hisselerde yürüyebilsin. 55 RSI iyi bir seviye. 55 RSI yavaş yavaş alıcıların güçlendiğini, bir toparlanmayı işaret ediyor ama burada RSI'de 67-68'i geçemedik daha önceki tepede. Orası da bir direnç RSI olarak. Yani mesela atıyorum hem 67-68'e geldiniz. Hem de burada şimdi 8.40'a geldiniz. Orada bir ufak tefek düzeltme ihtimali, yani hemen direnç 1'de geçilmeyebilir. MACD pozitif, yani al kesmişti şu dipte, 13-14 Temmuz civarında bir al kesmişti ve o sinyalini üretmeye devam ediyor. Dilerim herkes için olumlu bir hafta olur. Herkese iyi tatiller.